Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parkur haritasının ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda bildiğiniz gibi Crazy Fox Gaming'den Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Sadettin ve hemen başla. Hop şu hop şu. Lan. Lan ilk başta.
Hadi ya, ikimiz de düştük.
Hop. Enerji Pro. Lan burada başkaları da var, gel.
Ah be. Oğlum koşamıyorum ben hızlı. Neden hız vermediler ki?
Sadettin, Sadettin, neredesin Sadettin? Hadi Sadettin.
Ah, ucundan düştüm.
Sadettin sonda düştün. Hadi çabuk. Kanka ilerleyeyim mi ben yoksa?
Ya, sonunda düşüyor.
Abi.
Eh, şükür. Bismillah.
Ha gel. İzle beni.
Labirent.
Şu sola gir gel. Gençler like atmayı unutmayın.
Ah, bitirdik. Bitirdik, gel. Gel bitirdim.
Dur yanlış yere gittim. Allah. Bir aşağı kanka. Gençler birbirimizi bekleyeceğiz yani. Eğlence parkuru bunun ismi. Kanka nereden girelim? Şuradan girelim.
Bence burada.
Gel.
<laughs> İkimiz aynı yerden çıktık.
<laughs> Aynı çıkıyor zaten. Oğlum ne oluyor? Aha kapı. Yok lan. Ya şu abi gel.
Ah, kapı.
Abi başım döndü.
Ah kapı.
Gel gel burada.
Ah.
Nerede? Ee, Allah kahretsin.
Ah parkur. Aha parkur. Ah be. Uf, ucunda düştüm.
Aha. Oğlum buradan nasıl gideceğiz?
Ah. Ucun.
Abi.
Adam da bizle birden geliyor da.
Abi ben gidiyorum. Dur.
Ay, bukta kaldım. Bukta kaldım.
Şuradan. Hadi sen de git.
Bukta kaldım.
Ben gittim. O yeah.
Bu kaç dakika olacak kanka?
Allah. Ya sonunda düşüyorum.
Bu kaç dakika olacak?
Kanka yirmi dakika olacak.
İnşallah.
Abi.
Biz bitirebilirsek.
Şuraya kadar geldim.
Bitirebilirsek.
Tabii.
Abi uf, bukta, bukta kaldım la.
Abi.
Düşmekle düşmemek arasında kaldım.
Burası da kayıyor ha.
Aynen he.
Lan.
La bukta kaldım. Hep bukta kaldım.
Abi şuraya geldim düştüm ya. Abi gençler biz çok proyuzdur parkurda.
Aha. Ah be.
Abi hiç durmadan basacaksın.
Zıplayıcı.
Bak hiç durmadan. Bak.
<laughs> Olmadı.
Sadettin. Abi ya su şu kütüphane şeyinde düştüm. Bir dakika ya.
Evet. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Lan. Dur la abi.
Oğlum yapamayız ya.
Abi.
Of. Şu parkur parkuru geçme şansımız olmuyor mu bu?
Abi. Kanka en kötü buradan çıkar başka bir parkura yaparız.
Aa gel gel, birbirimize vurabiliyoruz mu?
Hayır kanka.
Of, keşke vurabilseydik.
Buz satardık değil mi?
Aynen.
Buzla her türlü geçerdik biz burayı. Abi ya Sadettin bak şuraya kadar geliyor, burada buraya atlayamıyorum.
Ben oradan daha ikinciye atlayamadım.
Bukta kalıyorum ikinciye atladım da ben.
Abi ya şurada düşüyorum Saadettin, bak şurada düşüyorum.
Görüyorum kanka.
Küfür edeceğim.
Evet.
Çık lan. Çık. Çıksana. La abi herkes geldi.
Ya oğlum biz buraya geçemeyiz ha.
Abi çıkacağım ben parkurdan kanka.
Bekle daha bekle.
Joker hakkımızı mı kullansak Saadettin?
O ne? Joker hakkı ne?
Çıkacağız kanka oyundan. <laughs> Başka bir tanesine gireceğiz.
Bukla geçebilirsem.
Kanka bu parkur...
Bukla geçebilirsem geçeceğim.
Hadi.
Ah be, son anda kırmıyor.
Dur dur çık, ben bu kralıyım, ben geçerim.
Ah. Sen kırarken ben atlayacağım. Hadi ya.
Abi geçiyordum. Dur dur şuraya atlayayım bari dur. Çıksana Saadettin.
Ya sen bir çık. Ben kırayım sen atla.
Hayır dur dur.
Hadi sen, ben kırıyorum sen atla. Sen atla sen atla. T P diye bir şey var mı burada? O da mı yok?
Yok.
Oğlum biz buk yapmaya çalışıyoruz ya. Yine. Zaten bir tane buk yetmediği gibi.
Abi ya şurada düşüyorum ya.
Oğlum nasıl hızlanıyorsun o kadar? Ben onu bir, bir bilsem.
Kanka W'ye basıyorsun hiç bırakmıyorsun. Tak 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 yapıyor.
Zıplamıyor ki benimki. Nasıl zıplıyorsun sen?
Bak izle çık. Ç- Bak çık.
Aa bukta kalıyorum ya.
Hiç durmayacaksın. Durarsan ölüyorsun.
Yo durmuyorum ama düşüyorum ben. Ah ucunda düştü.
Abi ölümden çıkın ya. Abi ya.
Oğlum yavaşlayacaksın en sonunda. Üçüncüde yavaşlaman lazım. Ya sizden görüyorum.
Ay üçüncüde sağa dönmem lazım.
Yavaşlaman lazım.
Abi delireceğim.
Aa ucunda kaldım. Aa shift'le geri gelip sonra gitsek olmuyor muydu? Niye atlıyorsun?
Abi. Abi ben bıktım. Ben çıkıyorum.
Hayır.
Çık kanka.
Hayır ya. Şuraya gel. Yapacağız adam gibi işte. Ya tamam çık.
Abi. <laughs> Hayır. Olmuyor.
Gel çık.
Delireceğim, kafayı yiyeceğim.
Hangisine gireceğiz?
E, Game Navigator'a gir.
Aa speedrun. Speedrun.
Yine parkura de.
Aa.
Parkuru işaretle.
Dedim.
Gel.
Geldi. <laughs>
Gençler özür dileriz ama yani.
Yapamadık.
E, gel neye gel biliyor musun? Temple'a gel lan. Tem Temple'a gel Temple'a.
City'ye gel. City. Gir.
Temple çok zevkli. Bak.
Girdi. Ah be. Bu mu?
Ya parkur işte abi.
E.
Bize bunlarla gelin Guildcraft.
Ah be.
Nereden?
Düştüm.
Şimdi buradan nereye atlayacağız?
Dur la.
Şuraya yaptır, kaptırsak kendini. Woohoo! La görünmez blok var orada.
Ana ben de oradan belki book yaparım diye düşünmüştüm.
Şerefsizler orada lan blok, görünmez blok koymuşlar kanka, ben ona çarptım.
Book yaparım demiştim ama yapamadım onu.
Şu Hayır. Hayır kanka yapamazsın da dur sudan çıkacağım. Çok üşeniyorum kanka.
Çıkılmaz kanka. Çıkamazsın. Oradan buraya atlayamazsın. Ben de buradan oraya atlayamıyorum ya.
Kanka ben en sonuncuya geldim, orada görünmez blok var. Nereye atlayacağımızı çözmemiz lazım.
Benim buradaki skinim çok güzel. Keşke normalde de böyle olsa yani.
Aa. Şimdi ha anladım. Bebek. Aa geçtim Saadettin bak. Görünmez blok var şurada bak.
Oo,
Bak şu an olduğum kısmı görüyor musun?
evet.
Bak şurada görünmez blok var.
Aa, nasıl atladın oraya? Aa, atladım.
Gel.
Lan nasıl çıktın? Evet.
E buradan nasıl? Şuradan şey çaprazlama geleceksin de buradan nasıl çıkacağız?
Heh, bak buradan mı? Lan nasıl çıkılıyor? Geri mi atlayacağız la? Şuraya mı atlayacağız? Ee,
Yok. Alakası yok da dur. Dur görünmez bloklardan yol vardır belki daha.
aynen. Belki olabilir.
Ee, bir dakika. Şurada bir görünmez blok var.
Aa var öyle.
Bir de şuraya koymuşlar. Şurada.
Ee, şurada.
Ee, burada aşağı düşüyor.
Yok burada başka.
Ee, abi bunu yapalım be lütfen.
Yok ki.
Hiçbir görünmez blok yok.
Vallahi yok.
Harbiden yok. Burayı ne için yapmışlar?
Aa buldum.
Nerede?
Şurada var.
Oğlum.
Belki buradan var.
Buradakiler gel. Aa alttaymış la. Oğlum biz gerizekalıyız Saadettin.
Nasıl atlaymış?
Şu alt aşağı atlasana be. Bak burada ne var.
Aa ben burayı görmüştüm ya. Ama nasıl atlayacağız oraya? Sıkıntı o.
Baştan gideceğiz.
İyi. Ana. Aa.
Oğlum biz var ya yılan.
Kazmalarız.
Çık lan atla. Tavuk. Kanka basitmiş. Ananı. Alttan geçiş var la.
İlk günden ilk günden de olmaz ki ya.
Alttan geçiş yokmuş.
İlk günden de olmaz ki bu.
Ha?
Görünmez blok.
Abi. Daha ilk temple ya.
İlk gün.
Biraz beklesinlermiş.
Ay be.
Abi atladım, abi atladım. Shift, şurada shift'e basıp da geleceksin. Zıpladığında hemen shift basacaksın, içeri giriyorsun.
Ya ben
Sadettin sen yapamazsın kanka.
görünmez blok olsa olmasa. Ana altta da yol varmış la. Ee, biz buradan <laughs> merdiven olsaydı. Arkana baksana kanka. Arkana bak.
Ana. Lan aşağı atlamayacaktık. Bak. Allah seni. Lan Sadettin. Oğlum oraya nasıl zor çıkıyorduk biliyor musun sen? Ulan şerefsiz alttan gitmiş, bir de beni aşağı düşürdü ya. Şerefsiz. Oh bir daha girelim.
<laughs>
Oh oh rahatladım. Aa çıktım za. Seni de arkada bırakıyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tavukçu sen ne ara geldin lan?
Belki olur la. İşe yararsa.
Bak buradan aldım. Bak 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 bak. Ah ah ezik. Lan aşağı düşüyordum. Allah kahretsin. Aşağı düştüm.
<laughs>
Ya biz bu parkurdayız Saadettinci Allah. Hadi la oğlum gel. Oğlum çok arkada kaldım.
İyi.
Bak geleyim mi yanına yardıma?
Sana troll yapmaya çalışacaktım da. T P atma olsaydı burada. Ve vurma.
Ben
Ve vurma olsaydı çok güzel olacaktı. Sana vuracaktım her gün. Her parkur yapışımızda. Herkese vuracaktım. Vuracaktım, vuracaktım, vuracaktım. Ben daha ilkini atlayamadım.
kanka yok, kabul etmiyor. Abi
T P kabul etmiyor kanka.
ben de ikincide ikincide düşüyorum ya.
Aa, düştüm en sonda. En sonda düştüm ya.
Aa,
Ben buradan oraya atlamaya çalıştım.
lan oğlum bu videoda mı çıkmayacak ya?
Neden?
Ama baksana iki, ben bir yerde takıldım.
Bir şey olmaz. Gelirsem yanına bir. Gelebilirsem
Gelirsen süper olacak da burada çok zor bir parkur var.
yaparız.
Abi Allah iyiliğini versin ya. Böyle parkur.
Daha ilk günden var ya. Aa, shift'e basamadım. Ya yanlış oynuyoruz biz ya. Üstten aşağı atlayacağız.
Abi.
Mal gibi oluyor.
Ya bir dakika sinirlendim. Bir dakika. A, geçeceğim. Bir dakika.
Sen geçemezsin.
Anan.
Geçemezsin.
Oğlum gel ya dur. Şey... Bir dakika dur. Ha Sadettin. Şu kulaklık.
Aa geldim geldim. Geldim.
Kulaklık. Oğlum gel. Hayır hayır kulaklık var ya kulaklık.
Geldim. E.
Tıkla ona.
Neden?
Hani tap dinle dinle. Orada bir şey var, tüy. Tüyü gördün mü?
Evet.
Temple Run yazıyor. Ona bas.
Bastım. O ne?
Kanka hani Temple Run oyunu var ya.
Templerim mu?
Temple Run. Neyse gel göreceksin.
Temple
Bak arana bir yazıyor, gördün mü?
Evet.
Ona bas. Gel. Bak şimdi gel.
Lan gel.
Neredesin?
O beni attı.
Ya gel hadi.
E.
Bak. Şimdi kuralları söyleyeceğim. Gel. Şimdi şu basamaklar var ya.
E.
Hepsinin bir özelliği var. Altın hiçbir şey vermiyor ama siyah blok var ya.
E.
Kömür bloğuna basarsan karanlık oluyor. Hiçbir şey göremiyorsun. Gel. Demir bloğuna basarsan zıplıyorsun. Kırmızı bloğa basıyorsan da ıı, terse dönüyorsun. Bak mesela ben siyah bastım. Şu an ekran siyah oldu.
Ben basmadım. Yürü.
Gel.
Çok kolay la bu.
Kanka ileride bayağı bir zorlanacak ama gel. Bak. Allah. Şuradan dikkat et.
Biliyorum kanka, yürü.
Bak siyaha basma ve suya basarsan ölüyorsun. Demir bloğundan zıplatıyor bak.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Siyah basmadım.
Siyah basma.
Hop.
Şimdi sola git. Sağa mı gidelim sola mı? Sağ çok zor. Sola gidelim.
Aa, beyaz nerede?
Kanka redstone bak bir de redstone'a değil arkaya arkaya döndürüyor seni.
Tamam.
Neredesin?
Zıpladım kanka. Aa, arkamı döndürdü.
Ha gel.
Lan nereye doğru?
Gel.
Nereye doğru gidiyoruz?
Oğlum redstone'a basıyor ya.
Oha beni oyundan attı.
Oğlum niye atılıyor lan?
Aa yine attı.
Ana.
Geliyorum.
Çabuk.
Koşa koşa geliyorum ben de. Koşarak geliyorum.
Hadi gel.
Çitlerin üzerinden koşarak geliyorum. Oo.
Hadi. Başaracaksın Sadettin.
Lan bu. Lakta kaldım.
Orada. Hadi Sadettin. Koşsana oğlum. Hah.
Oğlum düşeceğim diye korktum.
Kömür bloğu dikkat. Lan aşağı. Ha. Suya değersen ya da aşağı düşersen kaybediyorsun.
What the bomb. Basmadım.
Sadettin yan. Aa ben yanlış yere gidiyorum. Ben de diyorum niye yanlış yere gidiyorum.
Ee burada nasıl geçeceğiz?
Stone'a basmış. Bak orada kenarı, kenardan düz gideceksin kanka. Mouse'u sola ayarla. Hiç shift basmana gerek yok. Sola ayarla bitiyor zaten olay.
Oy bismillah.
Bak kömüre basacaksın.
Ha, basmadım.
Allah!
Ay bismillah, ne oldu lan? Basmış gibi saydı beni.
Oğlum demir bloğuna basıyorsun.
Lan.
Ha bak burada çok dikkat et Sadettin.
E, hop üstündeyim bak.
Şu an olduğumuz bölge var ya en zoru.
Oy.
Allah. Allah.
Düştüm.
<laughs> Ben geçtim.
Aa, bam. Öldüm.
Allah. Hadi kanka bekliyorum seni.
Yeniden mi geleceğim ya? Oğlum ya Temple Run.
Bekliyorum, gel gel.
Hoşlanmadım.
Sevmedin mi?
Hep geri gelmek zorundayım. Ah, siyah bastım yine. Görmüyorum ama ben gideceğim yine. Bam. Abi bismillah.
Gençler like atın. Kesinlikle like atıyorsunuz. Şu an like butonuna basabilirsiniz.
Ve lan bu bu bölüm şey bölümüydü.
Karışık.
Parkurdu.
Parkurdu.
E niye biz Temple Run oynuyoruz?
Kanka parkuru <laughs> boş. Biz bir parkur yükler hava içinden oynarız.
<laughs> Oy bismillah.
Allah suya düştüm.
Geberdi. Aha.
Sadettin.
Ne?
E, Temple Run oynamaya devam edelim mi? Başka bir şeye gidelim mi?
Abi bismillah fark etmez.
E, bir değişiklik olsun. Bu bölüm bayağı bir karışık bölüm olsun. E, Leave Pe- Temple Run de kanka.
Bir dakika şuraya geçiyorum. Geçtim. O bölümü geçtim.
Geçti mi?
Geçtim.
Bekle bekle bekle. Ozan hareket etme sakın.
Abi bismillah. Neden?
Oğlum ben de geleyim de beraber devam edelim. O zıplamalı düştüğü yeri geçti mi?
Dararan dararan dararan. Evet.
E bekle.
Gel kanka.
Allah kö kömür bloğuna bastım.
Ben de basıyorum.
Bir şey görmüyorum ha.
De çitlerden hızlıca gel kanka ya. Aa beni attı yine ya.
Sen merak etme.
Beni attı.
Yine mi attı?
He. Geliyorum.
Kanka Temple Run oynamayalım o zaman.
O zaman hadi.
Leave'de. Kanka. Aa.
Ne yapalım? Ne oynayalım?
Şurada da şey. Kanka yeni bir şey oynayalım. Ee,
Paintball, free ball, e, new map.
kanka paintball oynanıyor mu ya bir dakika. Ha paintball'a gelsene.
Oynanıyor. Geldim. Geldim kanka, koşuyorum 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 koşuyorum. Neredesin?
Kanka iki bölü bire gir de. Aa attı beni.
Gel.
Bir dakika.
Dun, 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 dun.
Ha kanka şeye gel. Oradan exit de, exit de şeye gel.
Girmedim ki, girmedim.
Hani var ha, şey var ya hani oyuna ilk girdiğinde bir şey oluyor.
E.
Turuncu yerler böyle lobi seç falan diyor.
Nasıl exit diyeceğim ben buradan?
Ya da dur bekle. Bekle. Biz neye girmiştik lan?
İşte parkurdan parkura girmiştik.
Ha dur ilk başta buna girmiştik.
Ben yine atıldım bir dakika ya. Of. Buraya böyle küfür edeceğim. Bir daha atarsa e, şeye gel Sadettin.
Ne?
E, oradan slottaki şeylere bak, exit'e gel. Sonra server selector geliyor. Hani oyuna ilk girdiğinde ilk çıkan şey var ya, yer.
Exit yok bende işte.
Ha, nasıl yok?
Exit yazmıyor. Aa, Team Parkur var la.
Kanka ben gelmeye çalışıyorum. Ee, ha geldi bu sefer oh. Ee, neye gireceğiz biliyor musun?
Nereye? Team Parkur mu, neye gireceğiz hadi. Build Battle var la burada da. Neye giriyoruz?
Bilmiyorum ki kanka.
Speed Run'a girelim mi? Belki aynı yere düşeriz.
Ha?
Speed Run.
Kanka speedrun şu an bir kişilik, bir kişi girebiliyor. Ama dur. Hadi üç deyince gireceğiz, tamam mı?
Neden o bir kişilik oğlum?
Boş ver sen dinle beni. Bir, iki, üç.
Tıkladım ama girecek mi? Girdim mi?
Girdim.
Ben de girdim. Aa, aa düştüm. Baştan düştüm ben.
Sadettin, Sadettin bak.
Beni görüyorsun değil mi?
E, dur gitti ki oğlum. Neredesin?
Buradayım, önündeyim. Lan.
Önümde misin?
Bak şu an ya geliyorum geliyorum geri atıyor lan beni. Bak şu anda önündeyim.
Harbi mi? Ben göremiyorum neyse. Buraya, buraya olacak.
Aa sen değilsin. Aa tamam sensin işte. Görüyor musun beni?
Crazy Game değil. Hayır.
Really sıfır sıfır falan yazıyor bende.
Ee, aynı odadayız mı?
Önüne bak. Önüne bak.
Önümde, önümde kimse... Ah yok. Hayır, önümde kimse yok kanka.
Arkana bak. Önüne bak şu anda öyle dur bakayım. Yok mu hakikaten?
Yok kanka. Sen şeyde de gözükmüyor. Sağdaki listede de gözükmüyor.
Sen sen de gözükmüyorsun ama gözümün önünde varsın.
Oğlum sen başkasını görüyorsun o zaman.
Crazy Game oyunu.
Crazy Game Crazy Game yazıyor.
Evet.
Oha. Nasıl oluyor?
Ay, biz.
Neyse, exit'te kanka. Neyse, video bayağı bir karışık oldu. Parkur diye girdik. Şey diye çıktık, arkandayım.
Bak, Team Parkur'a mı girsek? Team Parkur.
Team parkur gir kanka. Bir değişiklik olsun.
Arkandayım. Gördün değil mi beni?
Gel kanka. Evet.
Hangisi?
Şu alt şu alttakini gördün mü kanka şu?
Ruat mı? Ruat mı?
Ha gir.
Ah ben giremiyorum. Şey girse şu adam bir gir.
Ha girilmiyor kanka, boş ver dur. Çok fazla tıklarsan şey olur. Ee, şu space yazıyor gördün mü?
Gir.
Kanka üsttekine tıkla.
Aa.
Ve beni oyundan atar.
Aa benim,
Neyse videoyu bitireyim mi?
benim de oyundan attı. Bitireceksen bitirebilirsin.
Ee, neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok saçma bir video oldu. Ee, bunun farkındayım.
Karışık.
Ama siz yine de like atmayı unutmayın değil mi Saadettin?
Aynen.
Like atarsanız videolar hızlıca gelir. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.
Ve...
Bye bye.